Kırsana.
Arkadaşlar bir Bismillahirrahmanirrahim diyelim hepimiz, başlayalım ondan sonra.
Allah'ım sen soksun.
Haydi. Bismillah. Hadi.
Kanka benim yayında şu an fazla kişi yok ya. bin iki yüz kişi var.
Bendekiler haydi Mert'e haydi.
Fone Fonex miydi Murat?
Kardeşliğim.
Aynen kanka.
Ağacı budamıştı oğlum.
Şöyle bir suratımız temizlensin dedik.
Arkadaşlar.
Az önce ne güzel iki milyon beğenim vardı ya.
Şu çarpı ikiye gidene kadar çift tıklayalım arkadaşlar.
Evet, çarpı ikiye giden kaç tıklıyorum.
Berk de bizim bilekliklerimiz tamamına koyayım.
Şimdi bir bir mi?
Küfür etme oğlum, yasak yok.
Demiştim iyi geceler tatlım.
Kanka burada yayın yapmak çok zor.
bir bir.
Ben birazdan yayın yaparım.
Bence beş bir biter diye düşünüyorum ben. Şarkı, şarkı kimin ya?
Bak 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 bak.
Ne?
Murat yalnız gözüküyor ha.
sekiz kişi arkadaşlar.
Murat gözüküyor yalnız ha alttan.
Murat dans et Murat. Oyna.
Direkt yayın gidiyor.
Evet.
Reklam yapabiliyoruz mu? Old Fitman diye.
Oğlum ben burada yayın yapmam çok zor ya. Vallahi çok zor.
Şimdi çarpı iki başlıyor arkadaşlar.
Hedefe ulaştık.
Ekonomi panda yapsana Mert'e.
Ekonomi Fanta.
Ver telefonu.
otuz saniye çarpı iki arkadaşlar.
Çarpı iki mi? Şimdi atın hediyeleri.
Başladık be.
Fark açalım arkadaşlar. Yoksa şimdi gelen kuş gelecek.
on beş saniye.
Ben de teşekkür ederim canım benim.
Bence teşekkürden fazlasını hak ediyor ya.
Yemeden.
Allah'a teşekkür ederim. Yola neredesin Yola? Seni arıyor gözlerim.
Ne oldu bize ya? Mbappe'ye ne oldu böyle?
Yok.
Yaptılar az önce, yeneceklerini anladılar kanka. Kapadılar yayınları, bizimkiler gitti, görüyor musun?
Mbappe ne oldu? Mbappe ne oldu?
Aç şarkıya.
Eskiden burada Neymar olurdu işte.
Oo, bayağı fark oldu yalnız ha.
Arkadaşlar süperiz, çok güzeliz, böyle devam.
Harbiden yenildik.
Çok
No lie, no lie.
Bir oldu.
Celal, Fatoş, cansınız.
Bir şey diyeceğim, Mert dondu ha.
Donmadım lan, buradayım.
Aa, donmamışsın lan, pardon.
Öyle bir dururum ki donmuş zannedersin.
<laughs> Öyle
<laughs>
Harbi don harbi, harbi dondu sandım.
kaldı böyle, böyle kaldı.
Kanka şey şarkı aç dedim Murat da onu açmaya çalışıyorum.
Benim yayın mı donuyor arkadaşlar?
Ekonomi falan yaz kanka. Ya bu TikTok'ta mı sıkıntı var ya?
Gelmez mi ya bir pusu?
Geldi. Geldi, bak geliyor.
Vallahi bak böyle konuşma. Gelir ondan sonra suratın düşüyor hemen Murat.
Bakayım pusu gelebilecek bir sayı var aslında.
Biri aveller, aveller yazmış biri, onu bir banlasana aga.
Çok kolay gelinebilir.
Onu yoksa buradan bir kitlerim var ya, çilingir açamaz.
Kanka herkese biz cevap vermiyoruz ya.
Haydi kalkın haydi.
Cavet, thank you Cavet. Daniela hoş geldin.
Ben
Yola geldi.
Balıkçı Hasan attı oltayı.
Bak şimdi Berk nasıl oynayacak? Kanka gel sen şuraya, şuraya otur ya. Şuraya bir atla o sigarayı ama.
Geliyorum.
Dünyanın en iyi şarkısı değil mi?
Gogo boy dansı yap.
Fanta.
Bende sıra.
Ben değil abi, sıra sende.
Bende oğlum. Zafer turu mu? Zafer turu Yola'dan.
Vurdu, gol oldu.
Pusu geldi mi pusu?
No, teşekkür ederim Yola, teşekkür ederim.
iki bir.
iki sıfır.
iki sıfır.
Net iki bir. Net iki bir.
iki sıfır.
Kabul etmiyoruz.
Geç o işi geç.
iki bir, iki bir.
Etmiyoruz kabul. Net iki bir. İlk sürekli yayından katılıyoruz, sonra iki sıfır olacak. Oldu.
iki bir devam ki.
Arkadaşlar çift tıklıyoruz hep beraber.
Ne oldu senin Queen?
Öyle deme kanka, geliyor bir anda.
<laughs>
<laughs>
E gelsin abi adam.
Arkadaşlar çarpı ikide Buse'nin dansına yapacağım.
Nerede oğlum? Queen nerede Queen? Şşş.
Başlansana Mert.
Queen gelir birazdan. Buralardadır. Pek uzaklaşmış olamaz.
Diyorsun.
A Z K Z K da gelmiş.
Ya
Arkadaşlar çift tıklar mısınız? Rica ediyorum ya.
Arkadaşlar mesajlarınızı okuyorum.
Ne, bak nasıl konuşuyorlar burada.
Şok! Gösterelim gücümüzü Fatoş. Hadi bak.
Sıra.
Bir şey söylemiyorum. Yenecek.
Utandım amına koyayım. <laughs>
Küfür yok.
Biz yeniyor muyuz şu an?
Şu an biz iki sıfır öndeyiz.
iki bir.
Cemre rahatım.
Oğlum beni niye göstermiyor?
Oğlum ne yaşıyoruz biz? <laughs>
Buse dansı geliyor.
Şunu da öyle öyle.
Çarpı ikide Buse dansı gelecek. Çarpı ikide.
on dokuz iki. on dokuz saniyede arkadaşlar.
on dokuz.
Aşkım dans etmiyorum ben.
Şimdi sana güveniyorum böyle.
Şu hedefi tamamlayalım. Son yedi.
Haydi şu hedefi tamamlayalım.
dört kaldı.
dört kişi arkadaşlar. dört tane.
üç iki.
Yola senden çok umutluyum Yola.
Var dokuz saniye.
Bir on üç yirmi bin fark bekliyorum.
Bir
Haydi bakalım.
Berk,
Geldi.
Şimdi arkadaşlar çarpı iki geliyor.
Berke bir kızardın morardın ya.
Çarpı iki başladı otuz saniye.
Berke bu kalemun oldun, bu kalemun.
Fark çarpı iki, evet, şimdi yardırma zamanı.
Niye lan?
Oğlum Enes Aynur'u beğenir diye falan yazıyor. Manyak mısınız?
Yola.
Yolla!
Ya, teşekkür ederim.
Son yedi. Ve Ceren Queen geldi.
Murat'ın telefonu yine gidiyor.
Aa, ne oldu lan öyle?
Vur kırbacı vur!
Aa.
Ceren Queen mi geldi yine?
Queen.
Ezan okuyor. Kapa şarkıyı kardeşim. Ay yani.
Reis geldi reis. Murat ne oldu dans ettin öyle?
Oğlum ne oluyor?
Dur ya. Fatoş teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu fark kapanmaz, zorlamayın.
Oğlum benim telefon mu donuyor şu an, ben mi anlamadım?
Şimdi ben
Yok yok.
Aman Murat. Berke sakın.
Benim telefon mu donuyor? Ne oluyor ya?
Sakın Berke.
Teşekkürler.
Sakın sakın.
Bak.
Donuyor mu telefonunuz?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben dondum mu?
Hayır. Hayır.
Şu an iyisin, donmuyorsun.
Şu an doğmuyorsun kanka.
Ceren teşekkür, teşekkür ederim Queen.
Tamam.
Ulan bir Ceren'imiz olmadı be.
Kardeşim var burada. Kart bağlı yolla bu.
Kanka şu TikTok açsana, şuna bir çakalım.
Ama hayır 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 öyle bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
yalnız Ceren
Yani bu farkı kapatalım.
Ya.
Yapacak bir şey yok. Hadi bu elde böyle olsun.
Bu fark kapanmaz.
Queen'in giriş şaka mıydı arkadaşlar?
Bu fark kapanmaz, oyun için bir şey demiyorum.
Yani şov biraz zor kapanır. Ben zorlamayalım bu arada.
Dido teşekkür ederim.
yalnız Ceren
Ceren çok konuştular yokluğunda. Bir anda böyle bir derin bir sessizliğe büründü herkes ondan sonra geldiğinde bu girişten sonra.
Ya ben çıkayım.
Arkadaşlar bu fark kapanmaz, zorlamayın lütfen.
Evet arkadaşlar son bir dakika zaten bu böyle.
Atmayın bir şey.
Yok yok yorumlara yazdılar ona.
Yenilgiyi kabul ettiler bile arkadaşlar. Bir şey at, bir şey
Vallahi.
Kanka on beş binlik hediye atacak biri de ooo iş zor.
yapmayın, gerek yok.
Allah için yollayın benim için bir şeyler ya.
Kanka ahiret ahiret vade kredi çekseler gene kapanmaz bu
Dido çok teşekkür ederim Dido.
Berto ben
dans.
Yo donmadın oğlum, dondum demeyin.
<laughs> Harbi kapanmaz yani bu para.
Arkadaşlar çift tıklayalım en azından.
Ceren çok sağ ol. Herkes herkes Ceren'e iyi ki varsın Ceren yazabilir mi arkadaşlar chat'e?
Dido, Dido şimdi atma, bir dahaki el atarsın Dido, yazık günah.
Yalnız Ceren kimin için attıysa onu ben yayından sonra evlenme teklifi ederdim ona. <laughs> Haberiniz olsun.
Ceren'cim teşekkür ederim.
Murat kuzenlerin nerede? Bak Berke donuyorsun ha.
Murat aşiretini toplasan gene kapanmaz abi.
Kanka bence de sen tüm kuzenleri söylesen
Kanka ben şu an tüm kuzenlerimi yeğenlerimi toplasam
Kanka farkındayım, neden olduğuyla alakalı
yine yine.
Yani yedi, yedi, yedi sülaleni çağırsan yayına <laughs> gelmez gelmez bu para.
yok, telefon donuyor büyük ihtimalle.
yine de kapanmaz herhalde.
Enes'in sevgilisi yok mu?
Harbiden tek başına dev kadro.
Hı? Var abi.
Var.
Sevgilim var.
Niye olmasın? Adamın sevgilisi var diye bağırıyor zaten.
Son dakika su geliyormuş bir de yeniyormuşuz var ya.
Berke, aman kapanma kanka. Aman düşme.
Kanka on binlik gelecek de pusu yapacağız da falan da filan da geçmiyor iş.
Oğlum. Aynen.
Çok zor. Kanka doldursana iyice komple.
Hı?
iki bir.
Aha su gel. Aa yok pardon.
Arkadaşlar tamam görüyorum, sakin olun ya.
iki bir iki bir ne iki ikisi oğlum?
iki iki net.
Ceren
Başka bir şekilde kabul etmem.
iki bir kanka, onu, onu geçin, onu geçin.
Net iki iki. Biz on ikiye dokuz öndeydik, onu geçtiniz.
Kanka bak telefon burada.
Yapın anket.
beş sıfır alırım. Telefon burada duruyor.
Net. Net herkes iki iki yazıyor bak herkes.
iki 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 devam. beşte bitiyor. Zaten bir dünya insanları beklettik.
Kredi kartı tamam mı?
iki iki devam. Sıkıntı yok.
belki konuştukça kızarıyor.
Ya Murat sen gri oluyorsun gri. Kaybet çıktık gri oluyorsun.
Telefon donuyor ya.
Yok abi.
Adam kızarıyor kızarıyor niye diyorsun? Sen gri oluyorsun.
Telefon donmuyor.
Ya sen de Ceren Queen varken konuşuyorsun.
Mesela yarın bir daha açacaksın. Farklı tarihlerde.
Ben hep konuşuyorum oğlum.
Bırak.
Hep konuşuyorum ben.
Kim kızarıyor diyor bana ya.
Sana Murat sana kızarıyor mızarıyor diyor da kendisi gıpgri oluyor.
Göreceğiz.
Kardeşim kendine bak önce ya. Bülbül.
Artık bülbül
Ceren Queen varken konuş.
artık bülbül ötmüyor kanka.
Şimdi sana ne ya?
<laughs>
Bak artık bülbül ötmüyor şarkısını Muazzez Ersoy'dan boş çerçeveyi sana yolluyorum Murat.
Altı tane alabiliyorsun.
Kanka donuyor mu benim yayın?
Belki.
Donuyor.
Eli teşekkür ederim. Yağız teşekkürler.
Mobil veride değil misin sen?
Aa benim bağlantı yok mu ya?
Ben evet kanka telefon donuyor kastı. Herhalde hafızası çok doldu.
Ha, geldi benim de.
Aman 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 dikkatli.
Tüh be.
Şov.
Alma alma.
Güzel.
otuz saniye. Çarpı iki gelmek üzere arkadaşlar.
Ne alıyor?
on sekiz kişi.
on sekiz.
Olur sanki be.
Tamamladık mı biz Murat?
Ben de.
Kanka Mert para yüklüyor diyorlar.
Şeyin hesabına bakıyorum ya. Oğlum biz daha ödülü bile tamamlayamadık lan.
Enes yengesi hakkında ne düşünüyor?
Burada hala.
Son bir kaldı arkadaşlar.
beş kişi kaldı böyle.
Yes. Tamamladık.
Oo eyvah eyvah. Arkadaşlar iki kişi.
Buse hakkında mı ne düşünüyor?
Arkadaşlar şu an çarpı iki başlıyor.
Bir kişi yes son anda.
İyi bir insan Buse'yi seviyorum.
Şu an çarpı iki başlıyor arkadaşlar.
Son anda var ya yemin ediyorum ya. otuz saniye arkadaşlar çarpı ikideyiz şu an.
Oğlum bende gelmedi hala Oğuz, biliyor musun?
Yok yok
Nimo.
otuz saniye ısladı.
geldi geldi.
Cerenimo.
Benim yayın çok geriden geliyor.
Kışka.
Heli teşekkür ederim.
Son on saniye kaldı.
Herkes Berke donuyor imdat yazıyor ya.
Bana harbi yükletmiyor lan.
Kanka bundan sonra kapatayım bir daha açayım.
Oha Merto sana ne geldi?
Oha Mert'e ne attılar oğlum öyle?
Yolam ya. Sen var ya bir tane.
Vurdu gol oldu.
Şov.
Neredeydin bu zamana kadar Yolam?
Nerede lan Queen şimdi?
Ne oldu?
Ne oldu lan Queen'e?
Ceren.
He?
Olmayacağım bence.
Ne oldu?
Yola ne diyorlar ya? Yola kim ya?
Ya işte öyle yola dedirttirirler adamı.
Böyle yola get yola getirir yani
<laughs> Böyle yola
Böyle yola gelirsin
adamı.
getirirler adamı.
işte.
Böyle yola gelirsin.
Queen ne diyor? Ne diyor bunlar?
Ya.
Ne anlatıyorlar? Ben anlamadım ya.
Ya ne anlatıyorsun be abi, gözünü seveyim be abla.
Ya ne
Ya.
Bundan sonra donmayacağız.
anlatıyorsun be yola gözünü seveyim valla.
Abi abi.
Sanki seni.
Vallahi Queen burada bak. Ne olacağı hiç belli olmaz. Bak haberiniz olsun.
Kanka yani yirmi binlik jeton atarsa Queen'e helal olsun derim.
Erken konuşmayın.
Başka da bir şey demem.
Kanka bu saatten sonra seni Queen de kurtaramaz.
Ya kurtarır. yirmi binlik jeton atarsa kurtarır. Vallahi atar mı atar.
Ya Queen'i bırak, King burada oğlum artık bu saatten sonra.
Belli de olmaz yani şimdi yapabilir.
Yok.
Vallahi ben size diyeyim. Büyük konuşmayın. Queen buradayken büyük konuşmaya gerek yok.
Şu an Queen para yüklüyor. Abi senden aldırmıyor. Sende var mı lan?
Aldım.
Gelir mi büyük ikimiz be Queen?
Tamam.
Bak geldi. Queen kaçmış kanka.
Senden niye aldırmıyor lan?
Tamam.
Bana da yapıyor ara sıra.
Bak var ya Murat konuş konuşuyorsun ya böyle.
İyiyim arkadaşlar, siz nasılsınız?
Ne oldu?
Çok susadım ya.
Yayından sana beş
Vallahi.
Şov.
Helic'im teşekkür ederim.
Şov.
Son otuz saniye. Çok fark var arkadaşlar.
Helal.
Kapanır kapanır bir şey olmaz, atar sana.
Tarihin farkı gelir mi?
Bak buradan çevirirsin.
Hususu gelir mi?
Ben derim kanka.
Atar atar. Oğlum TikTok'u silecekse atın lan.
Bak TikTok'u silelim. Bak buradan.
At at Ceren. Ceren bir sallasana yirmi binlik şuraya.
Bak buradan çevir, sen çevir ama.
Ceren bir yirmi binlik salla gözünü seveyim Ceren.
Allah aşkına şuna TikTok'u kapattıralım, yasaklayalım.
TikTok'u sildirelim şuna. Ceren salla şuna yirmi bin.
<laughs>
Ceren hadi. Ceren bir tane daha geldi.
<laughs>
O TikTok'u sileceksin oğlum.
Oy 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 oy. Siktir git Murat. Siktir git Murat. <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Murat o TikTok'u silmen lazım.
Siktir git Murat. Siktir git Murat.
Kanka Ceren attı değil mi?
Murat aramıza aramıza bay bay.
Murat.
Biz sana ayrılan senin sonuna geldik dayı.
Murat. Murat.
Sayemde ben yirmi binlik jeton aldım. O
Oğlum Halis miydi lan o?
Murat. Murat bu eşleşme bitince TikTok'u siliyorsun.
Oğlum bir de iki X'te bir şey söyleyeceğim. Bir de kız iki x'te falan da atmadı ha. Tekte attı on bin on bin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Queen.
Harbi helal olsun.
Queen teşekkür ederiz.
Oha ya.
Şu Murat'ın şu halini gördük ya.
Vallahi Ceren helal olsun. Yola bir sen iki yani.
Gerçekten başka bir şey istemiyordum zaten.
Harbi diyorum.
Hiçbir şey kurtarmaz orayı.
Doğu geç kaldık. Çarpı ikide atalım.
Kanka bu saatten sonra imkansız.
Doğu.
Ceren kara para aklıyor arkadaşlar.
Murat ne oldu? Murat ne oldu?
üç iki oldu.
Ne oldu?
Lan oğlum iki iki ne üç ikisi ya.
üç iki.
Kanka üç iki üç iki.
iki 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 iki.
Ne üç iki arkadaşlar, çift tıklayalım yayına. üç iki.
Atalım. Yoksa burada Queen var. Ceren Queen var. Ceren Queen neler yapıyor?
Bak.
Ne geçiyor?
Yalnız Murat.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir şakıman lazım dayı bunun üstüne.
Ceren, Ceren TikTok'un seferidir. Biat edeceksiniz.
Ben şu an Ceren Queen'den tamamen özür diliyorum.
Kanka Yola var burada ya. Yola'nın da hakkını yeme.
Kanka Yola, Mola, Yoda, Joda bilmiyorum da Queen buradaysa biat etmek lazım.
Hemen atalım şu yirmi iki boş yapma planları. Hemen engelliyorum bir daha gidemeyiz.
Ben size söyleyeyim.
Ceren Queen'den özür diliyorum. Ama gene
O, tik, o TikTok'u sileceksin. Queen burada.
Yola bunlar ne diyor Yola?
Fatoş'cum çarpı ikide bekle bekle çarpı ikide Fatoş'cum kuzen.
Hedefe ulaştık.
Ulaştık. Çarpı iki başlamak üzere arkadaşlar.
O Fatoş şu an çarpı ikide şu an öne geçersek geçeriz.
Şu anda çarpı iki başladı.
Çarpı iki başladı. yirmi yedi saniye.
Öne şu an geçersek geçeriz. Başka türlü geçemeyiz.
Arkadaşlar Twitter'da hashtag başlatar mı, başlatır mısınız Murat TikTok'u silsin diye?
Aynen.
Ya dur ya Ceren Queen'i biat edeceğim ben, tamam.
TikTok'un seferidir, biat edeceksiniz.
İki arkadaşlar burada farkı açtık açtık.
Gonca teşekkür ederim.
Ben size söyleyeyim.
Evet arkadaşlar son on saniye kaldı.
Adamlarda Ceren var yani.
Onlar ama Ceren
Ya Ceren yine attı.
Oy oğlum oy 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 oy. Gonca teşekkürler. Oy oy oy.
O şu an çarpı ikiyiz.
Queen ve Zeynep.
Amına koyayım dilen kaldık ya.
Teşekkür ederim Queen.
Kanka Ceren.
Biat edeceksin Murat. Biat edeceksin.
Oğuz.
Ay Murat sen bir tur at.
Durma oğlum bak.
Merak
Ya Cerenler yokken konuşuyordunuz. Murat ötüyordun. Bülbül gibi şakıyordun. Ne oldu?
Artık bülbül ötmüyor. Artık bülbül ötmüyor. Mert ne oldu? Yola nerede Mert?
Kanka ben yola hakkını ödeyemem.
Yolda mı kaldı?
Yola geldi.
Yola diyor ki Yola diyor ki ben çok çalıştım diyor.
Yolda mı kaldı?
Murat'ınkiler çalışmıyor diyor.
Yola yola gitti kanka ama bayağı bir uzun yola gitti.
Yo- yol mu yolda mı kaldı yola? Ne oldu?
Bilemiyorum artık.
Ceren bunlar çok ağladı. Ay bu tarafa da at bir tane.
Şov çok dalga geçti.
<laughs>
Saatlik, saatlik sıralamada altı, altıdayız evet arkadaşlar, gördüm.
İyiydi ama.
Yola Hamdi
Şov şov. Biraz, birazcık şov oldu. Queen şovunu yaptı.
Biraz şov oldu bence de.
Kafası attı ve gerekeni yaptı.
Şimdi onlardan gelmez mi bir yirmilik? Murat'ın kuzenler uyumasa aslında.
Ya Murat'ın hangi kuzenler ya?
Çok çok dalga geçtiler. Çok.
Pazar günü arkadaşlar büyük ihtimalle pazar günü çift P K'sı olacak. Ben de Nihle, Mert'le Buse.
Gururum incindi.
Kanka Ceren olduğu sürece biz yeniliriz zaten.
Kanka en başına söyleyeceksiniz, yenileceksiniz. Yenil, yenmek de var, yenilmek de var yani şurada, anladın mı?
Hoş ya. Oğuz ne yapıyor öyle ya?
Biz şov, şovdayız artık, bu işin birazcık şovundayız.
Evet ya. Ceren bu işin rekabet seviyesini kaçırdı abi.
Ber- Beray'la da yapacağız.
Ya evet, evet, vallahi ben de
Vallahi tarihi fark yedik. Ben bir şey demiyorum.
gururum incindi.
Herkes kapı numarası Murat yazıyor ama ben anlamadım.
<laughs>
Niye öyle? Oğlum yirmi iki nokta dokuzum ya ben şu anda puanda. Nokta dokuzda bile senden fazlayım Murat.
<laughs> Allah'ım şimdi annemi babamı aratacağım yemin ediyorum.
Arkadaşlar Ceren Merdan beş, Ceren beş takip edin.
Ses odası Twitter.
Fan Club, ben Fan Club'ı açtım zaten Insta'da.
Olsun arkadaşlar. Benim de Ceren'im yok. Bir Oğuz'un Ceren'i var. O yüzden ben de çok sevinemiyorum yani. Ama kardeşim de yenilirken de iyi.
Oo sen de iyisin. Hayır hayır saçmalama. Bu bir ek- bu bir takım oyunu. Ee, e,
Her zaman. Her zaman dayıcım.
aynen öyle.
Yenilirsen, yenilirken de olsun diyorduk. Yenerken de olsun.
A- aynen öyle. Oğlum bu fark ne?
Murat'ın biraz ses gitti ama ne oldu Murat'a ya?
Bu fark ne ya? Bu fark ne kardeşim?
Tarihi fark kanka.
Bu fark nedir yani harbiden? Yola da yola da galiba yolda kaldı dediğin gibi.
Yola çıktı galiba. Baktı baş edemiyor. Ne yap?
Tünelde tünelde galiba şu anda.
Kızcağız ne yapsın be?
Tamam Ceren, söyleyeceğim, merak etme.
Ne diyor?
<laughs> Ceren yazdı ki Bata söyle Bata söylesene beni her yerden eklemiş, ben tanımıyorum onu.
<laughs>
dört iki.
Son.
Ka- kaybedeceğinizi kesinsiniz herhalde.
Tamam, bu P K'yı yenersek Buse ile canlı yayına gidiyorum ben.
Aa.
Yen- yenersem berabere oluyorsunuz. E, yenersek dört üç oluyor yenerseniz. Yenilirseniz beş üç oluyor. Size veda ediyoruz.
Yenersek ben yenilmiş zannedeceğim, çıkacağım.
Eyvah.
Arkadaşlar beş iki yapalım. Milleti daha çok rahatsız etmeyelim.
Cemre vallahi ben
Arkadaşlar chat'i okuyorum okuyorum. Buse'nin attığı story'deki kuzeni Batuhan.
Son eldeyiz Queen. Ne olur gitme.
vallahi bizi soluğumuzu Ceren Queen
Olur olur arkadaşlar.
Keseriz. Bak ses, ses soluk keseriz.
Reklamdan sonra muhabbet ederiz.
Ondan sonra gece yatak odalarına gireriz Murat.
Allah, ben tarihi fark yedik.
Vallahi.
Benim hevesim kaçtı yani arkadaşlar.
Vallahi bademciklerim şişti.
Yemin ederim.
Şey etsene, dans etsene Murat.
Ee, ne oldu oğlum? Ekonomi Fanta.
Bana kızarıyorsun diyordu.
Seninki çok ekonomi gibi oldu zaten Murat.
Kendisi buz mavisine döndü. Ne oldu dayı?
Murat'ınki tam ekonomi gibi olmadı mı?
He?
Gıp gri oldu, gıp gri.
Gri oldun. Cesede döndün lan.
Oğlum ekonomi Fanta.
Evet arkadaşlar, tarihi fark gelebilir o zaman. Tarihi fark gelsin mi?
Ceren mi yazmış?
Bilmiyorum. Ta- tarihi fark istiyorum insanlar.
Bak.
Arkadaşlar siz de çift tıklayın. Ceren'e birazcık yardım edin, kurban olayım.
Evet, altı farklı kişi güzel.
Gösterelim şok.
Şu Ceren'e bari en azından çift tıklayarak yardım edelim ya.
Şimdi
Gonca burada. Teşekkür ederim Gonca. Şu anda altı kişi başladı.
şok.
Tamamladık.
Çarpı ikide şeyler göndereceksin.
Oğlum artık bize altı tane hedef veriyor, düşün yani.
Çarpı iki şu an gönderirsek anca öyle geçebiliriz.
otuz saniye başladı arkadaşlar. Çarpı iki değil.
otuz saniye başladı. Çarpı ikideyiz aşkolar.
Ceren at bir on bin de susalım, uğraşmayalım.
Rex Ree teşekkür ederim.
Ceren bekliyor bekliyor, en son atıyor kanka.
Rex Ree yedi.
Şu an arttırdık arttırdık.
Asiye teşekkürler.
Herkes alta Queen Ceren yazabilir mi?
Yolam geldi ya. Yolam, Yolam.
Ve aleykümselam.
Sen olmasan ne yapacağız Yolam?
Asiye Avuz teşekkür.
Bak son
Oo, yedi saniye.
Son beş saniye şu an.
Uzadı. Oğlum otuz saniye uzadı lan.
Yolam sen gelmesen ne yapacağız?
otuz. Ceren teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ceren.
Bir yola bir Ceren.
Teşekkür ederim.
Zaten P K'da bir yolayla Ceren kapı.
Arkadaşlar yola falan getirdik falan yazıyorlardı da Ceren teşekkür ederim. Kafa kafaya gidiyoruz.
Belki benim nokta sekiz senden fazla kaldı.
Yola ne yaptın oğlum?
Bravo kardeşim. İlk defa. İlk defa. Tebrik ederim. <laughs>
Şerefsiz. Nasıl bir hismiş?
İlk defa öne geçtim Murat.
Tamam abi ben, sen, seni geçiyordum kanka. Sen istiyorsan olur.
Ha?
Arkadaşlar çift tıklar, çift tıklar mısınız?
Yola çok teşekkür ediyorum.
Kısmetler bu elden sonra bana gelin.
Vallahi hiç, hiçbir şey
Fark çok az.
Al.
diyemiyorum. Emeklerin ödenmez.
Hoş geldin.
Fark yok.
Belki pakete katalım kanki.
Geri, geri düştük.
Geri mi düştük yine?
Onu öğrenme falan da içiyorum ben mesela.
Oğlum sekiz yüz seksen fark falan var.
Volkan yayında galiba arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Kapatır şimdi onu.
Şu an fark yok ya.
Fark yok. Geri, fark yok da gerideyiz.
Kanka şimdi seninki kapatır onu. Sen rahat ki. Ses odasında o.
Ne yapıyoruz ya?
Şu an var ya çok merak ediyorum. beş iki mi bitecek, dört üç mü olacak?
Nezaket teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Gonca teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar Ceren'i gaza getirmeme gerek yok. Kız zaten yapacağını yapıyor. Yola da yapıyor, o da yapıyor yani.
Allah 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 Allah.
Ya.
İkisi de yapıyor. Ne yapalım?
Bunlar abi.
Zelal'cim çok çok iyi.
Vallahi kafa kafaya ha. Gonca teşekkür ederim, sağ olun.
Lidya, Asel Sena teşekkür ederim.
Biraz gülmüyorum.
Geri öne geçtik. Bu eli kazanıyoruz ve galibiyetle tamamlıyoruz.
De. Ailem teşekkürler.
Herhalde. Parlament için.
Kazanacağız, rahat olun.
Bilmiyorum.
Buse geldi.
Ne yapıyorsun?
Son
Gonca teşekkürler.
Pika pika pika.
arkadaşlar son kırk saniye gerideyiz.
Hayda geri düştük yine.
Nereye göre mi konuşuyorsun?
Haydi son otuz.
dört iki kazanıyoruz. Eğer bunu kazanırsak bitecek. Galibiyetle kapatacağız. Enes.
Daha iyi olur.
Kim o?
Sizle konuşuyorum.
Haydi bence bu eli aldık ya, alırız.
Belli olmaz, dur.
Yavaş al. on sekiz saniye arkadaşlar. Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler.
Çok şeyler yaptık işte, zaman geçti işte.
Heli teşekkürler.
Bence pusu gelirse bana gelir.
Can Yürek teşekkür ederim.
Bu şov. Yes, biliyordum.
altı saniye.
Ye biliyordum.
Heli teşekkürler.
Al.
Yolam benim ya.
Oy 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 oy.
Yolam.
Oğlum ne oluyor lan?
Kaybettik ama.
Çok geç kaldım. Can seviyorum şov.
Baba, babalar sözünü tutar.
Asımlar lafını yutar.
Benimle oynama kumar Murat.
Bizimle oynama P K.
Helal.
Bunun üstüne Mert kaçar.
<laughs> Queen.
Queen bizi yalnız bırakmadığın için to- çok teşekkür ederim.
Evet evet evet.
Arkadaşlar saat yirmi bir yirmi üç kırk beşten e, saat şu an
İşliyorlarsa.
e, sıfır sıfır otuza kadar Murat'ı hiçbir şekilde yayında göremedik.
<laughs>
Hayır, belki yok, ben yok.
Yok ya.
Öncelikli olarak sıfır yani.
Sen bak, ben Berke'ye geçiyorum.
Murat Murat etkisiz elemanmış. Bunu anlamış olduk.
Sen
Ay az bağırmayın ya.
Ya ilk defa geçtim beni konuşuyorsun Murat ya. İlk defa geçtim onunla övün ama yani.
Kanka.
Ben şimdi ben şimdi kaçıyorum.
Sen önce git TikTok'unu bir sil. Bak sen çıkıyorsun TikTok'u
Evde misafirlerim var.
Aynen, aynen öyle Ceren.
siliyorsun Murat önce.
Ama boş ver.
Berke.
Siz teke tek kapışın. Hediye atan herkesi çok seviyorum, öpüyorum.
Hediye atan herkese gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yola özellikle sana çok çok teşekkür ediyorum canım benim.
Evet arkadaşlar elinize emeğinize sağlık.
Allah razı olsun. Öpüyorum seni.
Biz çıkalım mı?
Ne?
Evet.
Berke sen kalk kanki.
Kanka sohbet edeceğim insanlarla.
Gel ya tek tek atalım.
Canlar, hediyeler için çok teşekkür ediyorum. Hmm, P K olduğu için böyle söylüyoruz ama normalde hayatta böyle bir şey teklif etmem, bilginiz olsun. Ama atan herkesi çok çok öpüyorum. Özellikle Yola diyerek parantez açıyorum. Yola çok teşekkür ediyorum canım benim. Eksik olma. Öptüm hepinizi. Şimdi Buse yazacağım. Müsaitse iki üç dakika, beş dakika, on dakika yayın açacağız.